Bu görevi almaya hak kazanırsak...
Ayşegül izliyordum ben.
Sordun mu?
Ya kızım değiştirmesene, izliyordum diyorum.
Can, sen mecburiyetten buradasın. Biz seni ağırlamıyoruz. Bunu unutma. Lütfen.
Ayıp oluyor ama. Ne yapsaydım yani, tipi de kayıp mı olsaydım?
Olsaydın.
Ay tövbe. Çay. İstemem, sağ ol.
İstemem, sağ ol.
Ay şunlara bak nasıl da yakışıyorlar aslında ha. Yazık olmuş bunlara vallahi. Bu Can abi o yalancı Elif Hanım'la bir ömür ne yapacak? Of of.
Ayşegül bir sabit kalır mısın lütfen ya? Başım döndü, değiştirip durma şunu.
Sana ne Can? Lütfen varlığın ve yokluğun bir olsun. Rica ederim.
Haydi. Ben yatayım artık. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Ay Gülendam, sen de burada kaldın ya.
Yok hiç ne olacak ya? Ben İso'yla kıvrılır yatarım. Siz izleyin.
İyi geceler Gülendam.
İyi geceler.
Ayşegül.
Hı.
Alayım ben onu.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ben biraz önce söylediklerimde ciddiydim.
Ne söyledin? Ben senin söylediklerini dinlemiyorum genelde.
Çok komik. Vallahi çok komiksin yani. Murat'la ilgili söylediklerimde. Hani evlenmeniz konusunda. Ayşegül bak sen Murat'la mutlu olamazsın. Bir inat uğruna evlenme. Yakma başını.
Ne inadı Can ya? Ne inadından bahsediyorsun sen? Sana bir şey söyleyeyim mi? Bence sen kendini bayağı bir önemsiyorsun. Ben bir inat uğruna başkasıyla evlenecek kadar salak mıyım ya?
Ne için evleniyorsun peki? Hı? Sevdiğin için mi?
Söyleyeyim mi niye evleneceğimi?
Söyle.
Hı.
Eve hırsız girdiğinde yanımda kim vardı? Murat. Sosyal hizmetler eve geldiğinde yanımda kim vardı? Murat. Musluk bozulduğunda, eve su bastığında yanımda kim vardı Can? Murat. Yani hayatımdaki en zor zamanlarımda yanımda hep Murat vardı. Sen değil.
Benim sorumun cevabı bu değil ama.
İso, bunlar bir yalan yüzünden ayrılmışlar ya. Ben nasıl taşırım bu yalanın vebalini? Nasıl yüzlerine baka baka yalana ortak olurum? Bir şey söyle, bir çözüm üret. Üf, yok ben söyleyeceğim Ayşegül ablama yarın. Bu böyle olmaz. Bu ne böyle canım? Söyleyeceğim ben. <clears throat> Efendim?
Ah Gülenay, her şey yolunda mı? Asayiş Berkemal mi?
Her şey yolunda Mediha Hanım.
Bir yaramazlık yok yani. Hani böyle içinden gidip gidip Ayşegül'e bir şeyler anlatmak gelmiyor değil mi?
Ha yok. Ben ne biliyorum ki Ayşegül ablama ne söyleyeyim? Değil mi? <laughs> Bilmiyorum ben bir şey.
Aferin Gülenay. Çok çabuk kavruyorsun. Bu gidişle ileride seni özel asistanım bile yapabilirim. Yalan defteri tutarsın. Neyse, hadi Allah rahatlık versin. Ha, eğer vicdan azabı çekecek gibi olursan beni düşün. Hoşça kal Gülendam. Hoşça kal.
Hoşça kal. Allah'ım ben ne yapacağım? Ne yapacağım? Kurtar beni Allah'ım. Ben ne yapacağım?